Şimdi gidiyorsun. Git. Oysa senden tek bir damla istemiştim. Bana kocaman bir deniz sunmak için. Şimdi gidiyorsun. Ne zaman başladı bu hikaye? Anımsamak zor. Gençtim. Hazırda fırtınalarım vardı. Dört nala sevdalarım. Olmaz öyle üç beş nöbetleri. Geceler içimi acıtmazsa böyle. Bir insan bu kadar eksilebilir mi? Hatırlarsan sesine uyku kaçmış bir kadın vardı. Düşter ormanının gece bekçisi derdin sen ona. Gözlerinde gizledi o seni. Sen bilmedin. O kadın bendim. Unuttun mu? Bak sevdiğin kadın gülmeyi bile unuttum. Ama seni unutamadım. İşin kolayına kaçmadım. Uğruna ölmedim yani. Uğruna ölünecek sandığım biri için yaşadım hep. Sen bunu da bilmedin. Ben bir bakışına bin anlam yükledim. Sen aşka kestirmeden git. Bir hayatın özetini bırakıp avuçlarıma kimle gidiyorsun? Git. Bütün ışıkları söndürüyorsun. Bu cehennem cinayetlerini işliyoruz. Sonra bunlara intihar süsü veriyorsun Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Susuyorsun. Susuyorum. Su bitmiyor. Hani sen sevdiğini yarı yolda bırakacak kadar yüreksiz değildin. Hani sen bana kalkmayı değil, düşmemeyi öğretecektin. Neredesin? Neredesin? Uzun lafın kısası yoktur. Anlatacağım çok şey var. Hoyrat bir rüzgar gibi geldin. Aklımı, hayatımı dağıttın. Şimdi gidiyorsun. Git. ayrılığa bile çarpmadan aşk bize döndü. Bir yılan gibi soktun. Koynuma kimsesiz geceler. Artık ölüm sana dokunmamaktan kötü değil. Ama sana dokunmak da yasak bana. Göz çukurlarındaki karanlık bunu anlatır. Sen var ya sen. Allah kahretsin. Yani şimdi gözleri sana benzeyen bir kızım olmayacak mı? Yani şimdi başkaları mı sevecek seni? Ben saçlarını okşadığım zaman ellerin öksüz kalırdı. Şimdi gidiyorsun. Git. ギツ。